Ya Zübeyir ya nereye gidiyorsun? Hani sahilden gidecektik. Ne yapıyorsun?
Abicim sen devam et, devam et sen hadi.
Sen gelinsin, rahat olacaksın. Zübo yetiştirecek seni.
Ya rahat olamıyorum. Gıcık oluyorum ben sana ya. Ne yapıyorsun? Niye gitmiyoruz? Ne yapıyorsun?
Cookie. Ya bak aslında ben sana sürpriz yapacaktım. Ya işte düğünümüz olmuyor ama bari düğünümüz varmış gibi çeksinler dedim.
Fotoğrafçı ayarlamış benim aşkım. Ay, çok tatlı. Üçümüz eğleneceğiz. Ya aşkım bak burası çok güzel de bir şey mi yapsak? Önce gidip nikah kıydırsak. Hani ondan sonra gelip fotoğrafları çekilsek. Yani biz insanları nikahtan önce çekinmişiz gibi yapabiliriz gerçekten.
Ya aşkım bana bir güven, bana bir bırak bir bakalım ne olacak ya. Belki de çok mutlu olacaksın.
Belki de hayatımda verdiğim en yanlış karar olacak. Benim pişman olacağım Bülent.
Başak.
Tamam hadi çekilelim hadi. Yok artık. Yok artık. Hayır ya. Tut. Gerçekten mi? Ne ara ya? Çok güzel. Ya, ay delireceğim galiba. Ya ne ara yaptın? Nasıl yaptınız ya? Ne zaman oldu bu? Hangi akşam oldu? Uyumadınız mı? Ne ara oldu bu? Ya çok güzel değil mi?
Ben seninle tepine tepine dans etmeden evlenseydim nasıl içimde kalırdı sen biliyor musun?
Vallahi sen o çılgın danslarınla Bülent'i böyle utançtan yerin dibine sokarken ben bu anı izlemekten kendimi mahrum bırakamazdım, kusura bakma.
Biz bütün gece bunlarla uğraştık işte.
Dansözlü bekarlığa veda gecesi eğlencesi yaptığımızı düşünenler de bu manzarayı gördükten sonra biraz olsun utanmışlardır diyorum.
O konuda yalnız değildim.
Ya siz ne kadar manyaksınız ya. Ya siz benden bile manyaksınız. Ben ya ağlayacağım.
Ya bir dakika ya ama sen ağlarsan ben de ağlarım. Ya siz ikiniz ağlarsanız ben daha çok ağlarım.
Ne şanslısın Başakçığım. Ay düşünceli oğluşum benim.
Bülent de zaten çok şanslı olduğunun farkında ki Başak'ın peşinden koşturdu.
Ben iyi ki tek başına tatilden senin için feragat etmişim.
Ben de böyle spontane adamlar buluşmalarından.
Bundan sonra hiçbir zaman ayrılmayacağız. Hiçbir sabah, hiçbir akşam. Ya hiçbir zaman, hiçbir zaman.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz. Bu aşçının ailesi gelmiyor değil mi?
Gelmeyecekmiş güya. Yani biraz Simay'ın ağzını aradım, oğluyla filan da küsmüş. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Sağ olun.
Hoş geldiniz. Oğluyla küstüyse gelmez. Hoş geldiniz efendim. Gelmesin de zaten, uzak dursun, tadımızı kaçırmasın.
Canım seviyesine inmezsek hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Bir şey olmaz, merak etme.
Ya kız seviyesine inmiyoruz da kadın geliyor bulaşıyor. Uzak dursun.
Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Abi yani böyle sevinç ve heyecan karışık. Bayılacağım, gerçekten bayılacağım. Oh, ne haber? Ne yapıyorsunuz?
Ya demek bütün gece bunlarla uğraştınız. Benim de aklıma saçma sapan şeyler geldi. Özür dilerim.
Önemli değil hayatım. Önemli değil.
Kalem, kalem ya kalem.
Ay benim de gitmem lazım.
Ne oldu ki?
Ayakkabının altına isim. Şurada düğüne çok az kalmış biri olarak böyle küçük fırsatları kaçırmamam lazım.
Tamam.
Hadi, hadi kalem bende var. Daha acil, daha acil getirebilirsek.
Kalem. Başakçığım adımı şöyle aşağıya zemine doğru yazar mısın ortaya?
Tabii.
Al tatlım.
Ah ya kusura bakmayın, o önce geldi yani şey. Yani çok üzgünüm, orası rezerve zaten. Tek bekar sistoşumun adını yazacağım.
40 yıl sonra bir adam bulmuşum. Lütfen adımı yazabilir miyim?
Şöyle yapayım yani, bu kadar süre bulamadıysanız bundan sonra bulamazsa batıl. Bir dakika yazacağım, bir dakika yazacağım. Tamam yazdım, oldu, bitti bu. Evet tamam, evet bitti, şey yapmayalım, hiç müdahale etmeyelim çünkü benim ayaklarım üşüdü birazcık. Evet tamam oldu. Bir dakika. Yok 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 hiç yapmayalım çünkü yere bastığımda üşüyor da benim ayaklarım şey oldu, basmayayım öyle.
Evet, artık başlayabiliriz.
Evet. Hadi bakalım artık. Aa.
Görüyorsunuz değil mi? Biz gelmeden başlayacaklar neredeyse.
Ben çocukla bir türlü çıkamayınca insanlar nereden bilsin anneciğim?
Olsun efendim. Yani birazcık bizi bekleseler ölürler.
Hani gelmeyecekti bu kadın?
Ne bileyim ben Rıza. Gelmişler işte. Kıyafete bak. Pazara gider gibi giyinmiş.
Son dakikada bir şey olacak.
Yok olmayacak, olmayacak. Hiçbir şey olmayacak. Niye olsun ya? Olmayacak.
Oh işte aslan sistem benim ya. Hemen duruma müdahale etti. Aferin sana.
Söyle ablacığım.
Kızım olacak iş mi bu yani?
Şey yap. Sen tamam koş Meliha teyze. Hadi lütfen, lütfen koş hadi.
Abi bana hiç bakma şimdi, ben gidersem daha kötü olur. Sen git bence.
Evet hadi sen git lütfen hadi.
Tamam, Hadi.
Hadi.
Aman, aman, aman kimler gelmiş aman. Meliha Sultan gelmiş, Meliha annem. Oy.
Sen var ya sen.
Oy.
Oh, oh benim eşek oğlum. Ben seni bu kadar sevmesem var ya.
Ya gözlerimiz yollarda kaldı. Siz nerede kaldınız?
Onun için az kalsın nikah kıyıyordun değil mi?
Olur mu ya hiç öyle şey? Biz sizi bekliyoruz. Olur mu hiç öyle şey? Hadi bak masanız şu tarafta. Geçelim, ayarladık. Hadi gelin.
Kerata.
Değil mi konu? İyi misin?
İyiyim canım. Bunlara baş köşeyi vermişsin.
Kız veriyoruz. Olacak o kadar.
Bizim yerimiz de güzel anne. Bir şey havalarımsı.
Bizim oğullarımız olmasa sizin kızlarınız ne yapardı acaba merak ediyorum.
Hanımefendi ağzınızdan çıkanı kulağınız duyuyor mu sizi?
Aa, elbette duyuyor, duymaz olur mu? Ama eğer siz istemiyorsanız bu tür şeyler duymak, kızınıza sahip çıkın.
Bizde size verecek kız yok zaten. Sen git onu oğluna söyle. Gözü kızımdan başkasını görmüyor. Bak, seni bile silmiş.
Bu sefer de olmayacak.
Meliha anne, ya şu düğün mü bitsin? Ne olursun ya.
Sen şükret şu oğlana. Şu oğlana şükret. Yoksa ben senin ağzının payını vermeyi iyi bilirim.
Hadi lütfen masanıza gider misiniz? Lütfen.
Süheyla abla bak lütfen. Lütfen şu minimal düğünümde bir sorun çıkmasın. Lütfen çok rica ediyorum. Lütfen Rıza amca. Hı? Ağlayacak. Makyajım aktı.
Sinan, biz bunları nasıl barıştıracağız?
Bir şekilde halledeceğiz. İnan bana. Yeter ki biz birbirimizden ayrılmayalım.
Evet, herkes hazırsa nikahımıza geçebilir miyiz?
Evet, hazırız. Ben bayağıdır hazırım zaten. Hadi. Çok hadi bakalım çabuk çabuk şey yapalım. <clears throat>
Evet, Sayın Başak Duran, Sayın Bülent Balcı'yı iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet, evet, evet ediyorum. Evet.
Siz Bülent Balcı... Siz Bülent Balcı, Sayın Başak Duran'ı iyi günde, kötü günde, hastalıkta, sağlıkta eşiniz olarak kabul ediyor musunuz?
Evet. Evet!
Şahitlerimiz de şahitliklerini onaylıyorlar mı?
Evet.
Evet. Evet.
O halde ben de belediye başkanının bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak sizleri karı koca ilan ediyorum.
Nasıl olacak o? Evet. İmza atıyoruz, tamam. Nereye atıyorum? Evet, sen de at. Olsun bu da.
Buyurun. Evet şahitlerimiz.
Çabuk imza.
Başak ne yaptın?
Hayırlı uğurlu olsun. Cüzdanımızı gelin hanıma veriyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ederim. Sonunda. Hadi dans edelim hadi.
Başak ben bu ayakla dans falan edemem. Perte çıktı.
Hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.